Bir genç gelse bana dese ki, abi dese, ben Allah dinine hizmet etmek istiyorum. Ne yapayım? Nereden başlayayım? Nasıl adım atayım? Önce neyi elde edeyim? Bakın ben ona derim ki, kardeşim sen önce işin esasını öğren ve önce işin kuvvetine sahip ol. Esas ve kuvvet sendeyse tasa etme. Allah seni muvaffak eder. Allah seni muzaffer eder. Sakın esastan taviz etme, verme ve sakın kuvvetini kaybetme.
Dünya işlerinde de böyle değil mi abi?
De öyledir. Dünyada da öyledir ama bizim hayatımızda, Müslümanın hayatında esas hayat nedir?
Evet. Evet.
Cennettir, ebedi ve bekadır, ebediyettir. Beka ve ebediyet noktasından bakınca demek dine hizmet etmek istiyor musun? Bir genç bana sorsa, evet. Öyleyse önce esası talim et. Önce esası öğren. Önce esası yaşa. Ve dinin kuvvetine tasavvuf et, sahip çık.
O kuvveti elde et.
Eline kılıç al ama bu kılıç tahtadan olmasın. Çelik olsun ki arkasında müessiriyet gelsin. Eğer bu müessiriyet olmazsa iş sadece lisanda, belagatta ve beyanda kalır ve onlar da çoğu zaman silik olur, fazla müessir olmaz.